Kendim de bu soruyu çok sordum. Sung Jinwoo madem Jeju'ya katılacaktı neden başlangıçtan katılmadı? Anlatmadan sololeveling ve animeleri seviyorsan abone olmayı unutma. Aslında annesiyle beraber olmak için değildi. Sung Jinwoo o alanın en güçlü S-Class avcısına karşı, yani Goto Ryuji'ye karşı bir dövüştü. Dolayısıyla aslında S-Class avcılardan ne kadar güçlü olduğunu onayını almış oldu. Şimdi biliyoruz ki Jeju adasının başarısı demek aslında S-Class avcının ulusal seviye yükselmesi demektir. Ki Goto Ryuji'nin de söylenilmeyen sebeplerden bir tanesi de budur. Ve ulusal seviye çıkma durumu Sung Jinwoo'nun hiç işine gelmiyor. Çünkü tam tersine aslında o ışıkların altında olmak istemiyor. İlgi odağı olmak istemiyor. Bir de light novel'de başka bir sebep de var. Babası zindanlara gittiğinde annesi hiç uyuyamıyordu. Ondan dolayı annesi hayattayken başlangıçtan zindana gitmemiş oldu ki kadın uyuyabilsin. Bu da light novel'den ekstra bilgiydi. Ciao.